Rüyada bulamaç çorbası görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bulamaç çorbası görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bulamaç çorbası görmek. Bulamaç çorbası yazın bulamaç çorbasını görmek, üzüntü, keder ve sikintilara delalet eder, kesin iyidir. Bulamaç çorbası rüya sahibinin hisleri tarafından gelen bir üzüntüdür. Rüyada namaz kildigini ve bulamaç çorbası içtiğini gören kimse, oruçlu olduğu halde. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.